Merhaba çocuklar. Bugün ondalık ifadelerle 4 işlem gerektiren problemleri çözer konusuyla alakalı bir problem çözüyoruz. 12 adet yumurta ile kilogramı 11 TL olan peynirden 0,45 kilogram alan Selen 10 TL vererek 3,49 TL para üstü alıyor demiş. Buna göre yumurtaların tanesi kaç TL'dir? Biraz uzun bir soru ama stres yapmayalım. 12 adet yumurta ve kilosu 11 lira olan peynirden 0,45 kilogram almış. Önce peyniri için ne kadar ödediğini bulmamız lazım. Bunun için ne yapıyoruz? 0,45 ile 11'i çarpıyoruz. Normal çarpma işlemi yapar gibi çarpıyoruz. Hemen toparladık. Şimdi virgül kaç basamak kaydırılmış? 2 basamak. O zaman ben de 2 basamak kaydırırsam peynire 4,95 TL ödeme yapmışım. 10 TL verip 3,49 TL para üstü almıştım. Şimdi ben para üstüm 3,49 TL, 4,95 TL'de peyniri ödeme yaptım. Bunları topluyorum. 8,44 TL. 10 TL'den 8,44'ü çıkartırsam yumurtalar için ödediğim parayı bulurum. Buralara 0 eklemem gerekiyor çıkarma yapabilmek için. Buradan 10'luk aldık. 9, 9, 10. 1,56 TL 12 yumurtaya ödedim yalnız. Buraya dikkat edelim. Biz normalde 1,56'yı 12'ye bölebilmek için bu virgülden kurtuluyorduk. 100 ile çarparsam kurtulurum. Fakat buraya da 2 sıfır eklenmiş olur. Bölme işlemini yapamam. O yüzden 156'yı 12'ye bölüyor gibi düşünüyorum. Ama öncelikle buraya bir sıfır ekleyerek işlemimize başlıyoruz. 15'in içinde 12 bir kere vardır. 36'nın içinde 12 3 kere vardır. O zaman yumurtaların tane fiyatı 0,13 TL olarak gelir.